Devam devam. Bozma seri. Devam et.
Çok küçük.
Devam et. Devam et.
Lan nereye gidiyorsun?
Bağıramazsın. Bağıramazsın. Ben de sizin gibi memurum. Bağıramazsın.
Beyefendi basın kartını boynunuza asın lütfen.
Bana bağıramazsın.
Çek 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 hepsini çek. Herkesin zulmünü görsünler.
Ben yirmi dört saattir uykusuzum arkadaşım. Annen yerine koy beni ya. Görevden geliyorum diyorum ya. Yeter ya. Yeter, yeter.
Bunlar hırsızın polisi. Görevini yapmıyor bunlar. Görevin bu mu? Telsizli. Amir misin sen? Ulan amir! Amir! Mekan mekan gezip öldürecek adam mı arıyorsun sen? Sana bu görevi kim verdi oğlum? Sana bu görevi kim verdi? Bekle orada! Bekle yerinde! Sen benim can güvenliğimi koruman lazım. Beni öldürmen değil. Adi şerefsiz! Görev bu mu? Görev yapıyorsun öyle mi?
Bu adamları koruyacaksınız ya. Ana amına sok onu, ana anamına. Ulan şerefsizsiniz lan. Şerefsizsiniz lan. Şerefsiz. Gel gel. Gel. Gel.
Ankara gücü düştü, hükümet de düşecek. Ankara gücü düştü, hükümet de düşecek.